Herkese merhaba sevgili kriptocular, hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere çok güzel bir etkinlikten bahsedeceğim. Hem yatırımsız bir şekilde para kazanabilirsiniz hem de açık arttırma usulü NFT coin satın alabilir ve ileriki zamanlarda bunu çok yüksek rakamlara satabilirsiniz. Bugün arkadaşlar Gate.io borsası bir etkinlik başlattı. Yani bunu duyurdu bizlerle. Navratri Festivali'nin etkinliği arkadaşlar. Navratri 9 geceye yayılan ve her yıl sonbaharda kutlanan bir Hindu festivali. Biliyorsunuz Gate.io'da milyonlarca Hindistanlı kullanıcı var arkadaşlar. Tabi buna özel Gate.io'da bu festivale özel bir etkinlik başlattı. Hemen borsaya kayıt olduktan sonra bu etkinliğe katılım sağlayabilirsiniz. Eğer borsada hesabınız yoksa arkadaşlar videonun açıklamalar kısmında daha fazla göster butonuna tıklayarak burada Gate.io borsası indirimli kayıt linkinden kayıt olabilirsiniz. Buradan kayıt olduğunuz arkadaşlar %20 tüm komisyonlardan indirim kazanıyorsunuz. Linke tıkladıktan sonra açılan pencerede kullanıcı adı, mail adresi, parola ve buradaki 18 yaştan büyük ibaresini tıkladıktan sonra hesabınızı oluşturmak için sonraki adıma geçiyorsunuz. İşte doğrulamaları yapıyorsunuz. Telefon doğrulaması, mail doğrulamasını yaptıktan sonra arkadaşlar hesabınızın KYK onayını da gerçekleştirdikten sonra bu festivalden ödül kazanmaya başlıyorsunuz. İlk olarak hiçbir şekilde yatırım yapmadan, para harcamadan arkadaşlar hemen buradaki formu doldurarak etkinliğe katılabilir ve buradaki 3000 dolarlık havuzdan pay alabilirsiniz. Bunun için buradaki forma tıklayıp mail adresiniz ve Gate.io User ID'nizi yazmanız yeterli. Peki Gate.io User ID'nizi nasıl bulacaksınız? Hemen buradaki profil simgesinin altında arkadaşlar User ID'niz yazıyor. Benimkisi mesela 302 3060, sizinkisi burada farklı bir sayı olacak. Buraya girdiğinizde arkadaşlar bu 7 haneli sayıyı buradaki forma dolduruyorsunuz. Mail adresinizi yazıyorsunuz ve gönder butonuna basarak etkinliğe katılmış oluyorsunuz. Tabi bu yetiyor mu? Yetmiyor. Alt tarafta Twitter, işte Facebook, Telegram gibi sosyal medya hesaplarını takip ettiğinizde 2000 dolarlık bir havuzdan yine pay alıyorsunuz. Ve ekstra Twitter'da iki arkadaşınızı işte eklersiniz, etiketlersiniz arkadaşlar 1000 dolarlık bir havuzdan 10 dolar kazanma şansına sahip oluyorsunuz. Yine burayı Türkçe çevirerek okuyabilirsiniz arkadaşlar, inceleyebilirsiniz. Buradan dediğim gibi kazanabileceğiniz ödülleri inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar Navratri Festivali boyunca, yani bu önümüzdeki 9 gün içerisinde her gün burada NFT Box bölümünde arkadaşlar Gate.io'da bir Tanrıça Ma Durga'nın avatar NFT'si açık arttırmayla satılacak. Başlangıç fiyatı 5 dolar olacak. Katılabilirsiniz. NFT projeleriyle ilgilenen, NFT'leri seven arkadaşlar varsa, bu işlerden para kazanmayı düşünen arkadaşlar varsa Buradaki tanrıça avatarların NFT'lerine açık arttırmalarına katılabilir arkadaşlar. 5 dolardan başlayacak. Tabii birçok insanın katılacağını düşünüyorum. Fiyat artabilir. Yani kim daha yüksek verirse onun elinde kalacak bu NFT'ler. 9 adet üretilmiş. Yani 9 tane olan NFT'den işte bir tanesini alırsanız arkadaşlar gerçekten güzel bir sizin için koleksiyon NFT'si olacağını düşünüyorum kendi adıma. Burada 9 adet NFT var. Her gün bir tanesi ön satışta satılacak arkadaşlar. Açık arttırmayla satılacak, özür diliyorum. Açık arttırmayı kim kazanırsa o gün içerisinde dediğim gibi NFT hesabına gönderilecek. Ve her gün yeni bir NFT'nin satışına katılabilirsiniz. Dediğim gibi Gate.io borsasında bu NFT'lerin alımı satımı yapılıyor. Eğer sizin de NFT'leriniz varsa buraya yükleyebilir ve burada satışa sunabilirsiniz. Bunun da altını çizeyim. Burada NFT de üretebilirsiniz arkadaşlar. Yani Gate.io borsası gerçekten çok kapsamlı. Marjin işlemler yapabiliyorsunuz. Startup projesinde ön satışlara katılım sağlayabiliyorsunuz. NFT bölümünde dediğim gibi NFT projelerine yatırım yapabiliyorsunuz. Alıp satabiliyorsunuz ve kendiniz üretebiliyorsunuz, yapabiliyorsunuz. Bunları yine Gate.io borsasında gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden ben Gate.io borsasını çok seviyorum. Yani sürekli kullandığım borsalardan birisi. Bir de her hafta yüzlerce yeni kripto para ekleniyor ve hepsi de diğer borsalarda olmayan coinler. Onlara da yatırım yapabiliyorsunuz, alıp satabiliyorsunuz. Gerçekten güzel bir borsa olduğunu söyleyebilirim. Startup bölümünden ön satışlara katılarak henüz borsalara listelenmeyen kripto paraları ilk olarak satın alma şansına da sahip olabiliyorsunuz Gate.io borsasında. İkinci airdrop arkadaşlar 2 ay içerisinde Gate.io'ya kayıt olan kullanıcılar tarafından hak kazanılan bir etkinlik. Hemen burada gördüğünüz gibi duyurular bölümünde 1 milyon dolarlık işte ödülden sen de payını al bölümüne tıklıyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonra arkadaşlar burada 8. ayın 13'ünden itibaren, yani 2 aylık bir zaman diliminde işte 31 Ekim'e kadar bu borsaya kayıt olan, bu 3 aylık zaman diliminde bu borsaya kayıt olan tüm kullanıcılar buradan arkadaşlar ödül kazanıyor. Hemen burada enter the pick diyor. Yani buraya tıkla diyor arkadaşlar. Buraya tıkladıktan sonra hemen buradaki go in draw diyor. Buradaki sandığı alıyorsunuz. Sandığı açıyorsunuz. Kazandığınız ödül direkt olarak sizin cüzdanınıza wallet bölümüne, şuradaki wallet bölümüne düşüyor arkadaşlar. İşte 5 dolar kazanırsınız, 10 dolar kazanırsınız, 100 dolar kazanırsınız. Ne kadar kazanabilirsiniz bilmiyorum. Çünkü ben bu etkinliğe katılamıyorum maalesef. Çok önceden kayıt olduğum için. Dediğim gibi 8. ayın 13'ünden itibaren bu borsaya kayıt olan kullanıcılar tarafından buradaki ödül talep edilebiliyor arkadaşlar. İki ayrı etkinlik var. İkisine de katılım sağlayabilirsiniz. Dediğim gibi videonun açıklamalar kısmında Gate.io kayıt linki mevcut. Oradaki linke kayıt olarak %20'lik komisyon indiriminden yine faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Shiba Coin'e dün bahsetmiştim. Yine kanalımda startup projelerini bahsetmiştim Gate.io'dan. Dün arkadaşlar yine Shiba Coin'den de bahsettim. Balinaların Shiba Coin aldığını ve Shiba Coin'in yakın zamanda değerlenebileceğini söylemiştim. Dünkü fiyatının iki katını gördü bugün içerisinde. Ben dün biraz almıştım şöyle 25-30 dolarlık. Paramı ikiye katladı. Shiba Coin'in önümüzdeki günlerdeki etkisi ne olacak bilmiyorum ama Gate.io borsasından Shiba Coin de satın alabilirsiniz. Shiba Coin benzeri olan Akita, Elon gibi meme tokenlerinden de satın alabilirsiniz Gate.io borsasından. Bunu da altını çizeyim arkadaşlar. Navratri etkinliğine katılmak için buraya tıklıyorsunuz. Dediğim gibi 1 milyon dolarlık sandıktan siz de payınızı almak için de buradan ödülünüzü talep edebiliyorsunuz arkadaşlar. Navratri etkinliğinde yani benim için en önemli olan durum 9 adet avatar, Tanrıça Gamadra, Ma Durga'nın 9 adet avatar NFT'sine kim sahip olacak, kim satın alacak bunları merak ediyorum. 5 dolardan açılışı başlanacak arkadaşlar gördüğünüz üzere. NFT'lerin işte satış başlangıcı 5 dolar olacak ve açık arttırmada kim daha yüksek verirse onun yerine tabii onun ismi yazılacak. En son kim kalırsa onun NFT'ni onun sahibi olacak arkadaşlar açık arttırma usulünde. Evet, etkinliklerle ilgili söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi hem ödül dağıtıyor havuzlardan hem de NFT satışıyla bir etkinlik başlattı. Aynı zamanda 1 milyon dolarlık sandıktan da yeni kullanıcılar buradan ödül kazanabiliyor. Bu etkinlik sayesinde Gate.io'nun başlatmış olduğu. Evet, videomuzun sonuna geldik değerli arkadaşlar. Kanalımızda kripto para varlıkları hakkında videolar hazırlıyorum, içerikler hazırlıyorum sizler için. Burada iki adet video var Coinbase ile alakalı. Eğer katılmadıysanız airdrop tarzında öğren kazan etkinliği var arkadaşlar ve anında cüzdanınıza gönderebiliyorsunuz buradaki kazancı. Toplamda 270 TL değerinde bir ödül. Yine Sandbox'un öğren kazan etkinliği vardı. coinmarketcap.com'un hazırlamış olduğu. Bu da sona erdi arkadaşlar. Yakın bir tarihte kazananların cüzdanlarına direkt olarak bu Sandbox coinler gönderilecektir. Yine kanalımıza birçok farklı coin ile ilgili videolar mevcut. İnceleyebilirsiniz arkadaşlar. Yeni videolar gelecektir. Birçok projeyi inceliyorum. Ödeme kanıtını aldığım zaman sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Güzel kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.